Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta nasıl texture pack indirilir onu göstereceğim. Sitemize giriyoruz. Texture Packs. İkinciye tıklıyoruz. Bura. Sitemiz bura. Ben bir tane indirdim zaten. Bir daha gönder göstermeme gerek ya indir indirmeyi göstereyim sadece. Şuraya bir tane tıklayayım. Şurada boş verin şuraya. Ha, şura. Şuraya tıklıyoruz ve iniyor. Tamam. Şimdi açıyoruz AppData. Ee, ama ben indirdim bir tane. Şunu. Resource Packs'e atıyoruz. Resource. Tamam. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Hemen Minecraft X'e açıl açıldı. Ayarlar. Kaynak paketleri çıktı. Görüyorsunuz. Tamam. Tamam. Şöyle bakın. Çok Mario gibi oldu. Gördüğünüz gibi işe yarıyor. Bakın. Kızıltaş nasıl güzel olmuş değil mi? Sarı yün altın blok. Hmm. Altın külçesi. Kılıç. Vay, kılıca bak. Bir dakika, dövüş şey diyelim. Demir al. Şöyle zırhlara bakalım. Bakın biz şuyuz. Şöyle giyindiğimiz zaman zırhlarımız şöyle oluyor. Şöyle işte yani bildiğiniz şey.
Böyle işte. Bir de süper düz yaptım. Aa, güneşe bakın. İşte Mario biraz gözünü çok alıyor ama öyle işte. Böyle yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Görüşürüz.